Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Market'in bu cuma günü yani 20 Eylül kataloğunu hep birlikte inceliyoruz. Videoya geçmeden önce emeğimin karşılığı olarak kanala abone olup bir videoyu beğenirseniz sevinirim. Paslanmaz çelik 19 santim bir şef bıçağı ile başlıyoruz. 249 lira. Chefs'ten kavanoz kapağı tekli 1 lira 65 kuruş. 230 cc'lik lav servis tabağı 24 lira 50 kuruş. Tek fiyat mutfak gereçleri 79 lira. Plastik mandal renkli 20'li 25 lira. 4 katlı ayakkabılık santimleri de yazıyor 149 lira. 4 katlı çekmeceli komodin 449 lira. 2 litrelik saklama kutuları geliyor arkadaşlar. Tanesi 39 lira 50 kuruş. Kristal sürahi 1000 milim 89 lira. Kristal oval ayaklı organizer 45 lira. Ayaklı cam çay bardağı 155 cc 199 lira. Seramik oval tabak ikili 189 lira. Çerezlik dörtlü 10 santimde 99 lira. Kadınlar için cüzdan özellikleri de yazıyor 129 lira. 2 adet fermuarlı göz kadınlar için çanta 249 lira. Kaymaz tabandan oluşan abdest paspası olarak da kullanabileceğiniz su emici paspas 69 lira. Demlematik 33'e 33 santim 24 lira 50 kuruş. İkili banyo paspas seti 199 lira. Yüz havlusu 50'ye 70 santim 65 lira. İkili yastık kılıfı Monella'dan 50'ye 70 santim karma desenlerinde 59 lira. Duvar tipi düzenleyici 36'ya 46 santim 49 lira 50 kuruş. Yazma ipliği 100 gram 39 lira 50 kuruş. Yazma ipliği 20 gram 8 lira 50 kuruş. Düz dikişsiz bone çift katlı 34 lira 50 kuruş. Yazma 100'e 100 santim yeşil elma kokulu 62 lira 50 kuruş. Flamlı eşarp 100'e 100 santim düz ve desenli çeşitleri de 62 lira 50 kuruş. Tek kişilik lastikli çarşaf 100'e 200 santim 129 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf 160'a 200 santim 169 lira. Orta boy valiz 699 lira. Leo masa lambası iki farklı ışık moduna sahip 149 lira. Elektronik su pompası 129 lira. Üçlü mermer desenli zigon sehpa Room Store'dan 679 lira.
Dijital baskül 150 kiloya kadar dayanılabilen 279 lira. Tost makinesi 2 yıl garantili 1299 lira. Raflı çok amaçlı dolap rengi beyaz 999 lira. Çok amaçlı buharlı temizleme cihazı 3499 lira. Sütlü Türk kahvesi makinesi 1299 lira. Bu ürünler ve daha fazlasını satın almak için BİM mağazalarına uğramayı unutmayın. Şimdiden iyi alışverişler dilerim.